Bugün sizlere Cartoon Network'ün en garip ama en efsanevi çizgi dizilerinden birinin Regular Show yani Türkçe adıyla Sürekli Dizi'nin hikayesini anlatacağım. Ama uyarıyorum, bu dizi kesinlikle sıradan değil. Regular Show iki bin on yılında yayın hayatına başladı ve tam sekiz sezon boyunca ekranlara geldi. Dizinin yaratıcısı J G Quintel aslında kendi üniversite projelerinden ilham alarak bu diziyi oluşturdu ve ortaya mavi bir alakargayla konuşan bir rakunun gündelik hayat mücadelesi çıktı. Evet, kulağa tuhaf geliyor ama tam da bu yüzden bu dizi bu kadar sevildi. Başrollerde Mordecai ve Rigby var. Mordecai, mavi bir alakarga. Duyarlı, sorumluluk sahibi ama tabii ki bazen o da tembelliğe düşüyor. Rigby ise onun tam zıttı. Dikkatsiz, tembel ama enerjik ve eğlenceli. İkisi şehir parkında çalışıyorlar ama her günleri garip olaylarla dolu. Patronları Benson,